Herkese merhaba arkadaşlar. Kaan Kayra Seymen kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kayra kötü gözüküyor mu ışık?
Yok, azıcık kapat.
Kapatayım baş. E, güzel gözüküyor mu kuşlar?
Hı hı.
Arkadaşlar size sürprizim var. Şöyle arkadaşlar.
Getir göreyim.
E, kuyruğu kesik. Arkadaşlar şöyle bir erkek. E, neydi bunların cinsi? Ba- Baska. Bango mu Baska mı? Ç- kırmızı çakal arkadaşlar da, diyorlar daha çok bunlara.
Baskı.
Arkadaşlar kuyruğu kesik.
Abi bitti.
Şöyle arkadaşlar. Erkek kuyruğu kesik arkadaşlar. Güçlensin diye kestiler herhalde. Ee, arkadaşlar babamın arkadaşlarının beş tane hediye geldi. Şöyle hayra çek. Bunlar çift arkadaşlar. Ben onlara elimde göstereceğim hepsini. Dur şu lambayı açayım.
Sarılar tam çift değil ama.
Dur ben şu lambayı full açayım arkadaşlar. Kırmızılar full çift değil. Güzel gözüküyor mu lamba? Kapatıyor. Arkadaşlar kameraman da kardeşim. Dur ya şu kapıyı göndereyim ben. Sen kuşları çek. Arkadaşlar şimdi sarıları şöyle arkadaşlar. Bu sarıların erkeği.
Bu da dişisi.
O erkeği galiba. Şöyle arkadaşlar.
Dişi, dişi, dişi. O dişi.
Bir çift arkadaşlar. Bunlar çift. Geldiler çifte. Mardinlerim arkadaşlar. Mardinlerin yavrusu yeğenimin kümesinde duruyor. Ee, ama anası babası Mardinlerin burada.
Çıkart abi.
Yok onları çıkartmaya gerek yok yavru. Erkeği de burada. Neredesin? Şurada arkadaşlar. Bu erkeği Mardinlerin bakayım. Aynen bu erkeği. Ayağında plaket var arkadaşlar. Mavi kırmızı. Ay pembe. Bu erkeği Mardinlerin. Bunlar zaten bana anaçlarım arkadaşlar. Şöyle bunları da Kayra kapıyı tut abim. Kaçmasınlar. Arkadaşlar bunlar, buraya asma kilit aldık yine. İki tane asma kilit aldık. Bu da Mardinlerin dişisi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Mardinlerin dişisi. Şöyle arkadaşlar. Kendisi açıyor. Aynı arkadaşlar.
Kırmızıları göster.
Bunları arkadaşlar Mardinlerin e, erkeği oyunludur arkadaşlar. Bunları da ilerleyen zamanlarda satacağım.
Ya
Bunun, arkadaşlar bunun, e, sarıların, e, çakalların yavrularını e, bunları da şu kırmızıları da o tarafa geçtireyim. Şu kümeste bu kadar kuş var şu an arkadaşlar. Dur ben çekeyim.
Kayra. Kümeste arkadaşlar bu kadar kuş var. Arkadaşlar iki tane daha var. Onları satıyorum. Ee, öbürkü videolarımdan Kaan Kayra Seymen kanalına girip Mardinlerin yavrularını, gelişimini falan görmek isterseniz orada arkadaşlar Mardinlerin bu şu Mardinlerin yavruları satılık. Nuhidi çıktı arkadaşlar. Siyah Nuhidi. İnternetten araştırın. Benim videolarımı izlerseniz zaten gözükür arkadaşlar. Ee, arkadaşlar onları satıyorum. seksen liraya satıyorum. Ee, seksen liraya satıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben kuşları göstereyim size yakından. Arkadaşlar bunlar e, hediye geldi. beş taneydi. Yeğenime verdim bir tane erkek sarılardan, şöyle sarılardan erkek. Sarının biri de yanıma geçti arkadaşlar. Ben arkadaşlar en çok e, sarıları beğendim. Galiba bunlar da yarın bugün yumurtlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar orada bunlar çifti biraz pahalı arkadaşlar. Bir, mily- bir buçuk milyardan başlıyor arkadaşlar. Bir, bir buçuk milyardan başlıyor. Bizimkiler de iki milyar şimdi çifti kırmızıların. Arkadaşlar şöyle çekeyim ben size. Şöyle arkadaşlar çekeyim, çekeyim. Arkadaşlar kuşlar çok güzel. Ben çok be- beğendim. Kameraman kardeşim. Arkadaşlar şöyle çift ikisi bunların. Bunlar da ikisi çift tane yatıyorum bakayım. Ama dişili erkekli muhtemelen bunlar. Kayra sen çek abi beni. Ben şunu şu sarılıyı göstereyim. Daha demin onu almıştım elime. O dişisi. Bu da erkeği arkadaşlar. Arkadaşlar düve gibi arkadaşlar yani. Maşallah Allah nazarlardan saklasın arkadaşlar. Sizin de bir maşallahınızı alayım arkadaşlar. Hani düve gibi arkadaşlar. Kursakları da dolu. Kursakları da dolu. Şöyle arkadaşlar. Kanatları falan. Şöyle arkadaşlar sarı yani ya. Ben çok beğendim arkadaşlar.
Abi çift tane koyayım onları.
Bunları çift tane atacağım arkadaşlar. Bunlar erkeği bu arkadaşlar.
Bu da dişisi.
O da dişisi. Dişisinde birazcık çaparlık var. Orijinal değil arkadaşlar dişisi ama orijinal yani. Anası babası bunların orijinal. Yani. O kü kümeste arkadaşlar bunlardan elli tane var. Şöyle çek Kayra. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar çift taneydi böyle. Bozulu çift tane. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Çok beğendim arkadaşlar ben. İlk geldiğinde çok şaşırdım. Mardinleri de bakıcı yapacağım arkadaşlar. Mardinleri de bakıcıya atacağım.
Üreteceğiz bakalım arkadaşlar. Üret, e, bunların ya da sarıların, kırmızıların ilk yavrularını arkadaşlar, yumurtalarını. Dişi arkadaşlar sarılardan analık yapmış ama erkek daha altı aylık, yedi aylık. O bir, bir yaşında var arkadaşlar, sekiz dokuz aylık. Yukarıdaki görüyorsunuz erkek. Yalan yok arkadaşlar.
Abi yakala onu.
Yukarıdaki erkek. Yakalayayım. O kuyruksuzu yakaladım zaten. O erkeği yakaladım. Şu, şunu dişiyi yakaladım. Dişi arkadaşlar bu da kırmızı. Şöyle arkadaşlar. Oğlum, abi yani elime sığmıyor Kayra. Elime sığmıyor kuş. Bunlar arkadaşlar çok iyi bir kümesten geldi. Görüyor musunuz erkeği? Yalan yok arkadaşlar.
Abi günde bir kere kümesini temizliyormuş.
Ben de artık biraz daha temiz yapacağım kümesimi. Yeni çift tane falan yapacağım. Arkadaşlar yaptıracağız. Şöyle arkadaşlar, bu bunların dişisi. Çaparsız olan dişi. Bunların atacağı yavruyu çok merak ediyorum. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben şöyle yapayım. Gözüksün kuş. Kuşta hiçbir hasar, bir şey neyim yok arkadaşlar. Ben arkadaşlar bunların yavrusunu e, bir buçuk milyara falan satacağım. İlk yavrusunu. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda satılık yok.
Aynen. Şu ana baba arkadaşlar üç yüz lira derseniz verebiliriz. üç yüz lira şu e, Mardinler arkadaşlar. Mardinlere üç yüz lira verebilirsiniz. Dişi de hiç hata yok. Erkek oyunu, dişi oyunsuz. Erkekte de bir hata var. Kuyrukta beyaz var arkadaşlar. Bir tane beyaz var. Onu da çektim arkadaşlar. Yerine gelecek. Arkadaşlar o da geçsin şeyin yanına. İşin yanına. Kaç dakika oldu Kayra? Oo, yedi dakika olmuş. Ben çift tane atarken size de çek göstereyim arkadaşlar. Yakalayamadım. Arkadaşlar çok kıpırdak bir kuşum var. Mardinlerden gelen cellat yani ya. Şöyle arkadaşlar kırmızıyı atıyorum eşe. Ay sarı attım eşe. Şöyle arkadaşlar.
Abi.
Çıkmaz inşallah. Ama arkadaşlar bu sefer daha düzgün yapacağım. Bunlar çok iyi kuş ya. Ben çok mutlu oldum babamı getirince gece. Gece geldi kuşlar da arkadaşlar. Şunları buraya atayım. Şunları şuradan daha ittireyim. Hemen arkadaşlar zaten gruplamaya başladı. Var.
Arkadaşlar onlar bir gün duracak orada. Ee, sekiz dakika olmuş. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ben aldım kamerayı. Ee, arkadaşlar gene ben size söyleyeyim. Şunlar üç yüz lira ikisi. Çift hazır. Evet arkadaşlar, videomu kapatıyorum. dokuz dakika oldu. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.